Biz geçeceğiz Fenerbahçe'ye değerli izleyenler. Şenol Hocam, Fenerbahçe'de skorlar açısından her şey gayet iyi, yolunda gidiyor şu anda. Şampiyonluk e, yolunda da önemli bir virajı döndü Fenerbahçe. Ama e, bugün konuşulan bir haber daha çok saha içi skorlarından bağımsız olaraktan e, Marco Asensio'ya Villarreal'in on beş milyon euroluk bir teklifle sezon sonu e, geleceği Asensio ile ilgili şimdiden bu transfer haberleri çıkmaya başladı bile.
E, sence bu bir sürpriz mi?
Asla değil.
Yani şimdi Asensio kimden? Villarreal'den. Yani o ön ısınması diye düşünüyorum. Asensio'yu şu anda Avrupa'da hangi takım istemez? Bu form grafiğiyle, yani bu skor anlayışıyla, bu tabela değiştirme alışkanlığıyla beraber şu anda e, kariyer sezonunu yaşıyor. Daha henüz de bitmedi yani. Lig bitmedi. on iki tane daha ligde maç var. Avrupa'da maç var. Türkiye Kupası var. Şimdi bu...
Kendi de söylüyor, en iyi hissettiğim dönemdeyim diyor.
E tabii yani çünkü çok iyi oynuyor. Çok başarılı oynuyor. E bir de mutlu bir oyuncu mutlu oluyor sahanın içerisinde. E zaten demecinde de ben sahaya çıktığım zaman mutlu olurum. Sahada mutlu olan futbolcu kimdir? İyi oynayan futbolcudur. İyi oynamayan futbolcu mutlu olmaz sahada. Sahaya çıkmak bile istemez. Ama şimdi hocanın da demecine bakıyorsun. Ben diyor yarınki maça mesela çıkmak için sabırsızlanıyorum diyor. Bunu Avrupa maçlarında söylüyor, derbi maçlarında. Hocanın söylemi de bir şey yani güven açıyordu oyunculara. Şimdi Fenerbahçe gerçekten bir toparlanıp yukarı doğru çıkma döneminde. Yani bundan üç dört maç önce bir, bir Göztepe maçları, bir Avrupa maçlarında bir kırılma oldu. Ama ben hocanın sakinliğine, yönetim kurulunun sakinliğine bayılıyorum. Gerçekten sakin duruşları sayesinde maç kazanıyor. Agresif bir tutum yok. Agresiflik sadece sahanın içinde oynayan oyuncularda. O Fenerbahçe'ye yerleşti. Hocanın sakin duruşu mesela bir sıfır geriye düştüğü maçta bile sakinliğini hiç bozmadı. Hocanın o duruşu, saha kenarındaki tutumu, duruşu oyuncuyu da etkiliyor. Oyun olarak bakıyorsun, Fenerbahçe hep yukarı çıkıyor. İşte böyle arada bir tökezlenmesi olmazsa Fenerbahçe'nin önü çok açık. Hatta Ömer şunu söyleyeyim, Asensio'yu yani girdik Fenerbahçe'ye <laughs> geldik. Yani Asensio'yu herkes ister Avrupa'da. Ama Fenerbahçe'de artık Asensio'yu uzun süre bırakmaz. Ona da bir uzun mukavele daha yapar bitmeye yakın. Neyse yani. Ama Fenerbahçe'nin taraftarın gönlünde taht kuran önemli oyunculardan bir tanesi oldu.
Kesin.
Öyle bir oyuncu. Ya şimdi
Benim merak ettiğim yazın bakalım De La Fuente İspanya milli takımına çağıracak.
e, Aston Villa'ya kiralık gitti şeyden değil mi? Paris Paris ya büyük bir olasılıkla çağırırlar.
Tabii tabii.
Evet orası çok kalabalık. O bölge çok kalabalık ama Şimdi bak e, turnuvalarda biz, biz biraz önce ne dedik mesela Juventus maçında İlkay'ı hoca değerlendiriyordur bu akşam kafasında koyup kaldırıyordur.
Bayağı.
Büyük bir, ya hepimiz yaptık hocalık. Hep oturursun hocalarla, arkadaşlarına beraber her şeyi, stratejini belirlersin, oyun anlayışını belirlersin, oyuncuları belirlersin. Şimdi nedir? İlkay'dan faydalanayım mı? Niye? Çünkü bu alanda en tecrübeli oyunculardan bir tanesi. Şimdi aynı şeye bakıyorsun. Fenerbahçe'de de bu tür şeyler var. Şimdi Asensio milli takıma gelse. Şimdi İspanya milli takım hocası da bakıyor. Son şampiyon, Avrupa şampiyonu. E şimdi diyor ki benim orta sahamda çok iyi oyuncu ama bir de tecrübe var. Hem golcülüğü var hem oynatma özelliği var. Ya diğer oyuncular da öyle. Yani olursa da şaşırmamak lazım. Çünkü hak ediyor gerçekten Asensio İspanya milli takımını. Ya Fenerbahçe'nin de yani gerçekten e, en değerli oyuncusu şu anda.
Gerçekten öyle. Futbolunun çok olgun noktasında.
Yani bırak oynamasını ya. Oynatıyor da. Şimdi oynamayı bırak oynatıyor. En son Kerem'e, Kerem'den topu var ya, Asensio olduğu için aldı biliyor musun o pası? Son attığı goldeki pası. Yoksa Kerem oralardan pas falan vermez.
Vurur.
Vurur. Ama orada gelen kim? Asensio. Asensio olduğu için o pası verdi.
İyi tespit hocam.
Bak bunu unutma. Kerem başkasına vermez orada o pası. O çeker içeriye vurur. Ama Asensio geliyor. Niye? Asensio sahanın beyefendisi olmuş ya Fenerbahçe'de.
Doğru. Yani şöyle bir bakınca gelen Asensio olunca o pası veriyorsun.
Yani o saygıyı o saygıyı o saygıyı hak ediyor. Arkadaşları da ona veriyor.
Ki hak ederek de o saygıyı aldı Marco Asensio. Murat abi, Villarreal'in bu teklifi e, öyle tahmin ediyorum ki gelecek tekliflerden daha ilki. Yani daha bu tekliflerden e, fazlasıyla konuşuruz gibi.
Bir de Dünya Kupası'na giderse milli takım, yani milli, milli takımın geniş kadrosunda olacağı da söyleniyor.
Giderse o teklifler bayağı bir artar.
Zaten Türkiye'ye gelişindeki amaçlardan birisi e, tekrar bir başlangıç e, ve Dünya Kupası'nda olmak, o, o kadronun bir oyuncusu olmak. E, bugün bakıldığı zaman da Fenerbahçe'nin en başarılı oyuncularından bir tanesi. Herkes onu konuşuyor. Yani üç, evet yani iki üç tane isimden bahsedilecekse birinci sıraya yazılan bir oyuncu.
Birinci sırada.
Eğer Fenerbahçe bugün ligde işte Galatasaray'ı takibini amansız bir şekilde sürdürüyorsa yine aynı şekilde bu oyuncunun ciddi şekilde Fenerbahçe'ye kazandırdığı bir sinerji, enerji, gol, asist ne arasanız var. Yani fazlasıyla şu ana kadar bunu başardı. Tabii tekliflerin gelmesini ben doğal buluyorum. Yani daha fazlası da senin dediğin gibi önümüzdeki günlerde olabilir. İşte sürpriz olmaz.
E, ama Fenerbahçe'nin bu tekliflere <laughs> şey yapacağını, e, evet yani değerlendir değerlendirmeye bile alacağını düşünmüyorum.
Şu an için değerlendirmeye bile alınmaz gibi yani.
Yani e, <clears throat> Fener,
Şu anda zaten o dönem değil. Şu anda kıyasıya bir şampiyonluk yarışı içerisine girmiş.
evet.
Bunları kulak arkası yapacaklar. Öyle bir şeyin çıkmasında Fenerbahçe yönetimi de istemez, taraftarı da duymak istemez.
Ya işte bazı, evet. Ya oyuncu tabii önemli bir yıldız. Dünyanın tanıdığı bir e, marka. Yani özellikle İspanya'da, işte İtalya'da bu tür haberlerin çıkması kadar e, doğal bir şey olamaz ve bundan sonraki süreçte de bu haberler çıkmaya devam edecektir.
Tabii doğal.
Yani e, performans olarak da Fenerbahçe'ye kattıkları ortada. Yani onun artık daha teknik analizini uzun şeyli olarak hocalarım zaten yapar ama Fenerbahçe Asensio bir anda böyle şey oldu.
Bayrak adam oldu.
Yani evet.
Şimdi ben gazeteci değilim. Dolayısıyla neyin haber değeri daha fazladır onu sizin kadar bilemem. Bence bu e, haberin büyük bir haber değeri yok. Eğer oraya denseydi ki Asensio'ya hiç talip yok, bence haber bu olurdu.
Daha haber olabilir, doğru.
Kaldı ki transfer dönemi daha yeni bitti. Yani bakın illa
Onlar transfer dönemi bizim için bitti hocam. Kulüpler için sürekli aktif olarak devam ediyor.
şimdi hayır bir dakika, bir dakika. Yani talip var demek. Demek ki böyle bir teklif var. Yani bunun resmi bir seviyede de olması lazım. Günümüzde şunu biliyoruz. Yani birçok kişi haber yaparken he, Asensio çok formda. Yani böyle bir haber yapılabilir. Asensio'ya Alman Bundesliga'dan e, talip olmayacak bir kulüp Bayern Münih dahil görmüyorum. Hepsi talip olur. Bütün Avrupa'daki liglere giderim. Şu an öyle bir performans sergiliyor ki bunun kadar doğal bir şey yok. O yüzden genelde e, futbolcuların kendileri dahil, teknik adamlar, o kulübün yöneticileri, taraftarları çok formda olan kendi oyuncuları için böyle haberlerin çıkmasını bile istemeyebilirler. Asensio şu an benim gözümde Mart ayındaki ki İspanya e, playoff maçı oynamayacak ama buna rağmen hazırlık maçları oynayacaklar. O dönemde kadroya davet edilmesi gereken futbolculardan bir tane.
İspanya